Gel vatandaş gel, tarlam satılıktır. Bu normal bir tarla değil, sihirli tarladır. Eğer tohum ekerseniz size elmas verecek. Gelin vatandaş gelin.
Of ya of, bu nasıl hayat böyle? Yaşamaktan bıktım artık abicim. Sabah 7'de kalkıyorum, işe gidiyorum. Bir de olmadı pasaklı patrondan dayak yiyorum. Sonra da gidiyorum akşam 5'te çıkıyorum işten, eve geliyorum, yemek yapıyorum, yiyorum. Sonra yatıyorum, yine sabah kalkıp bir de işe gidiyorum. Bıktım be bıktım, bu döngüden bıktım artık. Keşke Allah yüzüme gülse de ben de zengin olsam. Bu ne abicim ya? Fakirlikten bıktım ya. Keşke param olsa benim de. Keşke param olsa.
Hey beyefendi, bir bakar mısınız?
Ha? Ne oldu köylü? Ne var? Benden para mı isteyeceksin? Vallahi benim var ya kendim ayrım yok. Affedersin yani, popomu silecek kağıt peçetem bile evde yok. Sen gelmişsin buradan bana para mı istiyorsun?
Ayıp ediyoruz beyefendi yani. Ben bir dilenciye mi benziyorum? Size bir teklifim var.
Ne teklifiymiş o bakalım beni? Söyle bakalım, benim hayatımı mı kurtaracak yoksa?
Bilemezsiniz. Belki de bu tarlayı satın alırsanız hayatınız kurtulabilir.
Ne yani? Ben şimdi bu tarlayı satın alacağım, benim hayatım mı değişecek? Oğlum sen bana dalga mı geçiyorsun lan?
Hayır beyefendi, bu normal bir tarla değil. Bu bir sihirli tarla. Eğer siz buraya normal bir şey ekerseniz size elmas olarak geri dönecektir.
Nasıl yani? Ben şimdi buna tohum ektim, bana elmas mı verecek?
Aynen öyle. Çok zengin olacaksınız.
Muhacene be, eğer böyle bir şey olursa harbiden de çok zengin olurum. Peki bu tarla ne kadar?
Size 20 elmasa veririm.
20 elmas mı? Hani bakayım. Of ya, ben ne oldu ki elmas varmış.
Tamamdır, sıkıntı yok yani, bu köyün yabancısı değiliz sonuçta. İkimiz de bu şehirde yaşıyoruz. Sizden sonra gelip satın alırım.
Tamamdır olur. Alın bakalım. O zaman ben bu tarlayı satın alıyorum.
Hadi bakalım beyefendi, hayırlı olsun, güle güle kullanın.
Of be, şuna baksanıza, sihirli bir tarlam oldu. Ben artık bir zengin olacağım. Ah, şansıma da 3 tane tohum vardı çantamda. Dur bakalım şöyle şu tohumları alalım şuradan da şunları ekelim. Eve gidelim. Çıkınca bunların hepsi elmas zümrüt olur ve sonunda çok zengin olurum. Tamamdır, bunları ektim. Hadi bakalım küçük tohumcuklar, bana birazdan siz elmas olarak geri döneceksiniz. Sonra çok zengin olacağım. Allah'ım sana şükürler olsun. Sonunda yüzüme güldün ya Rabbim. Bunu şimdi Arda ile Gökçe'ye söyleyince var ya çok sevinecekler. Gökçe, aşkım, Arda, ben geldim.
Hadi oğlum dur şurada sen.
Ne yapıyorsunuz bakalım, iyi misiniz?
Oo birader sen mi geldin? Hoş geldin bakalım.
Aşkım sen ne yapıyorsun burada?
Ya ne yapayım?
Babacım yemek yiyorum, yemek.
He, annen yemek mi yediriyor sana?
Yemek yediriyorum, evet.
Siz şimdi yemeği falan bırakın. Size var ya yakında en krallar yemeklerini yedireceğim size, biliyorsunuz mu? Size çok güzel bir haberim var benim.
Nasıl olacakmış o bakalım?
Hem de müthiş bir haberim var.
Söyle bakalım birader de çok merak ettim ben de. Söyle hadi söyle.
Tamamdır, söylüyorum. O zaman hazırsınız. Ben bir tarla satın aldım. Müthiş şekilde zengin olacağız yakında.
Ne?
Aynen öyle aşkım.
Ne yaptın, ne yaptın?
Sevindin değil mi?
Ne tarlası be, ne sevinmesi?
Tarla satın aldım.
Bizim ekmek alacak paramız yok. Sen gidip tarla mı aldın Allah aşkına?
Ya birader harbiden kardeşim vallahi sana söylüyorum.
Kuşta zeka var. Ulan sende zeka yok. Senin kafandaki beyni kardeşim gidip kuşa taksak kuş vallahi ters uçar biliyor musun?
Hayır kardeşim, durun beni bir dinleyin. Bu normal tarla değil. Bu bir sihirli tarla. Eğer oraya tohum ekerseniz o size elmas olarak geri dönüyor. Vallahi zengin olduk yakında. Yemin ederim ki çok zengin olacağız.
Ya birader seni yine keriz diye kandırmışlar. Oğlum sen ne bu kadar kerizsin kardeşim? Vallahi ben kendime keriz diyordum ama sen benden daha da kerizsin ya. <laughs>
Ben de dalga geçin geçin ama size göstereceğim. O ektiğim tohumlar şimdi elmas olmuştur bile. Hadi gelin kendi gözlerinize görün o zaman.
Kesin olmuştur ya, of!
Hadi birader hadi göster bakalım kardeşim. Ama eğer orada elmas yoksa bana 10 tane elmas borçlusun, tamam mı?
Tamamdır kardeşim, anlaştık bakalım.
Bana da 20 tane borçlusun.
Tamamdır. Eğer ama orada elmaslar varsa siz de bana 30 tane elmas diyeceksiniz. Gökçe sen 30 tane, sen de Arda 30 tane.
Ya birader tamam tamam, her şekilde bu iddiaya varım ben.
İyi hadi gelin bakalım, beni takip edin.
Vallahi ben de varım.
Şimdi size göstereceğim var ya, siz benden özür dileyeceksiniz ama daha çok geç olacak. Bir dakika ya. Bunlar da ne böyle? Aa, burada YouTuber'lar var. Burada deadpies var. Burada ferited var. Burada da themurat var.
Bir dakika kardeşim, sen buraya tohum ektiğine emin misin?
Evet oğlum, daha demin ben buraya tohum ektim. Hem de tam bu tarafa. Ve sonra buradan YouTuber'lar çıktı. Bu nasıl olabilir?
Ama bu nasıl olabilir ki?
Birader bu youtuberları öldürelim. Büyük ihtimal şey işlerinden değerli eşyalar çıkacak.
Evet kardeşim, bence de doğru söylüyorsun. Hadi bakalım o zaman bu YouTuber'ları öldürelim. İlk önce şöyle Ferited'i öldürelim bakalım. Gel bakalım buraya ferited. Şimdi seni öldüreceğim bakalım. Gel lan buraya. Şunu öldürelim bakalım şunu. Acaba içinden nasıl bir eşyalar düşecek arkadaşlar? Vallahi çok merak ettim. Dikkat et Arda. Gel bakalım şöyle. Gel bakalım buraya. Seni şimdi öldüreceğim. Ve içinden değerli eşyalar düşecek. Aa, harbiden içinden eşyalar düştü.
Ah!
Topla birader, topla şunları.
Oha!
Oha, şu paralara baksanıza.
Ah, ben de topladım.
Efsane şeyler düştü. Bir dakika, bu neymiş? Koyalım bakalım şunu arkadaşlar. Oha, üstü açık kırmızı model bir araba çıktı.
<gasps> Ah!
Birader bu mükemmel bir araba.
İnanmıyorum.
Evet, çok güzel bir araba bu. Bir dakika arkadaşlar. Şunu kapısını açalım. Binelim şunun içine. Oha arkadaşlar, şu arabaya baksanıza. Fena. Gökçe de gel yanıma otur sen de.
Birader ben mi bineyim?
Geliyorum.
Yok kardeşim, buna binemezsin. Bu sadece iki kişilik bir araba, tamam mı? Hadi bakalım, sen eşek gibi bizim arkamızdan geleceksin. Hadi bin aşkım bakalım şöyle. Oha, şu arabayı baksanıza arkadaşlar.
<chuckles> Çok güzel.
Ne kadar da lüks bir araba. Uhu! Üstü açık lüks bir arabam oldu.
Şunun içine bak, çok güzel.
Şöyle dönelim bakalım şuradan şöyle. Allah arkadaşlar, trafik ışıklarını ezdim.
Ya
Şöyle şuradan şöyle bir dönelim. İşte bu. Tamamdır. Sonra bir de şuradan şöyle dönelim. Tamamdır. Arkadaşlar şu arabaya baksanıza.
Ya, çok güzelmiş bu.
Efsane bir araba. Tamamdır. Şunu şöyle kenara şöyle park edelim de arabamızın başına bir şey gelmesin. Tamamdır. Bu araba artık bizim arkadaşlar. Var ya, hayatım boyunca böyle bir araba hayatta satın alamazdım. Ama bu tarla sayesinde artık böyle bir arabam var. Şimdi arkadaşlar sıradaki YouTuber'ımız deadpies. Şimdi onu öldüreceğiz. Bakalım acaba işte neler çıkacak.
Vallahi birader ben çok merak ettim. Hadi açsana bakalım.
Tamamdır kardeşim, merak etme.
Ben de çok merak ediyorum, hızlı ol.
Öldüreceğim bakalım şöyle. Hadi bakalım gel bakalım buraya deadpies. Şimdi seni öldüreceğim ve içinden o mükemmel eşyaları alacağım. Hadi bakalım gel bakalım şöyle. Öl bakalım hadi öl la.
Hadi Gürol, hadi başarabilirsin.
Hadi ölsene bakayım, hadi ölsene. Gel bakalım şöyle.
Hadi birader hadi. Oha, eşyalar düştü.
Evet arkadaşlar, içinden mükemmel eşyalar düştü. Alın bakalım şunları şöyle. Of of, şunlara bakın. Bakalım içinden neler düşmüş. Giyelim şunları arkadaşlar. Oha şuna baksanıza, iş adamı oldum. Nasıl oldum birader?
Kardeşim tam bir iş adamısın ha, fiyakalı hem de.
Gökçe nasıl oldum? Sence yakışıklı oldum mu aşkım?
Evet vallahi çok yakışıklı olmuşsun. Bayağı yakışıklısın hem de.
Ya ben artık arkadaşlar zengin bir iş adamıyım. Nasıl ama? Takım elbisem 30 bin dolar. Arabam 100 bin dolar. Yani artık ben zengin bir iş adamıyım. Şu paralara baksanıza, deste deste para çıktı. Aa bir de araba çıkmış. Koyalım bakalım şunu şöyle. Oo arkadaşlar bu da üstü açık siyah bir araba.
Bu araba benim olsun.
Tamamdır Gökçe. O zaman ben de sana bunu sevgililer günü hediyesinde sana hediye alamadım. O zaman yeni hediyem bu olsun, tamam mı? Dur dikkat et aşkım.
Tamam.
Bir yere çarpma sakın.
Ah, ah, tamam.
Dikkat et.
Ben önce araba kullanmayı öğreneyim ondan sonra.
Dur Gökçe dur ya, dikkat et gözünü seveyim bak. Bir yerlere çarpacaksın, sonra hapse atılacağız senin yüzünden.
Harbiden aşkım dur şöyle, ben şöyle kapısını kapatayım. Sen araba sürmeye başlayınca bu arabayı benden alırsın, tamam mı? <laughs> Hadi gelin bakalım arkadaşlar.
Tamam, tamam. <chuckles>
O zaman şimdi yeni YouTuber'ımız themurat'ı öldürelim. Acaba sen neler çıkacak? Gel bakalım şöyle themurat, hadi gel bakalım şöyle, işte bu. Gel bakalım şöyle, hadi bakalım seni öldüreceğiz de. Acaba sen neler çıkacak? Vallahi çok merak ettim. Gel bakalım şöyle, işte bu. Oh, içinden arkadaşlar hamburger tarzı şeyler çıktı. Şuna baksana aşkım, themurat'ın içinden hamburger çıktı. Of of, bize bu hamburgerleri yeriz arkadaşlar.
Ay, benim de karnım acıkmıştı, evet.
Hamburger menüsü çıktı.
Hı hı.
Bakalım bu neymiş arkadaşlar. Koyalım şöyle. Aa arkadaşlar bu hamburger arabası.
A!
Bir dakika ama bunu geri doğru almam lazım. Abi arabaya baksanız arkadaşlar. Bu araba sayesinde gidip ben dışarıda hamburger satabilirim. Bu bir hamburgerci arabası.
Birader istiyorsan sen bana bu hamburgerci arabasını ver kardeşim. Ben içinde hamburger satayım, paranın yarısı senin olsun, ne dersin?
Tamamdır kardeşim. O zaman bundan sonra sen artık hamburgercisin, tamam mı? Adın hamburgerci Arda.
Tamamdır birader, artık hamburger yapacağım. <laughs> Benim adım Hamburgerci Arda. Dünyanın en iyi hamburgercisini ben yapacağım.
Neyse bakalım o zaman, ne kadar çok tohum o kadar da çok para demektir arkadaşlar. O yüzden şöyle birazcık daha tohum koyacağım. Şöyle buraya bir tane daha koyalım. Bir tanesini arkadaşlar tam da buraya koyalım. Bakalım bunlar birazdan uzayacak mı? Onlar YouTuber olacak ve sonunu öldürdükten sonra işlerinden sürpriz hediyeler düşecek. Oha şuna baksanız arkadaşlar, gözümüzün önünde büyüdüler. Yeni YouTuber'lar çıktı. Burada fakir var. Burada kaktüs adam var. Burada da baydoktor var. Hadi bakalım aşkım, hepsini öldürelim. Acaba başlarından neler düşecek? Vallahi ben çok merak ettim.
Bence bunun içinden pembe bir araba çıkacak.
Hadi bakalım.
İnşallah çıkar da o araba benim olur.
Bakalım arkadaşlar acaba neler çıkacak?
Hadi hadi birader, neyi bekliyorsun, hadi kırsana şunları.
Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman şunu öldürelim bakalım acaba başlarından ne düşecek? İlk önce fakiri öldüreceğim. Gel bakalım buraya fakir. Allah, arabanın içine sıkıştım. Gel bakalım şöyle buraya, hadi gel gel. Seni şimdi öldüreceğim fakir. Gel bakalım şöyle, işte bu. İşte bu. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Baba babam. Aa, İçinden garip eşyalar düştü arkadaşlar. Bunlar da ne böyle? Ay bu ne böyle arkadaşlar?
Ne düştü, ne düştü?
İçinden topraktan pis elmas çıktı. Şuna baksana Gökçe. Ben bunları almam. Ay al.
Ay, ıy, ıy.
Bunların hepsi senin olsun.
Ya ben ne yapacağım be bunları?
Çürümüş elmas çıktı içinden. Ben bunları istemiyorum arkadaşlar.
Iy.
Fakirden pis eşyalar çıktı. Bu ne ya? Kötü eşyalar çıktı arkadaşlar. Fakir eşyaları çıktı.
Gel bununla seni bir döveyim.
Hadi bakalım şöyle. Hayır, beni dövemezsin. Şimdi arkadaşlar burada Bay Doktor var. Şimdi Bay Doktor'u öldüreceğiz ve acaba ne çıkacak? Vallahi ben çok merak ettim. Gel bakalım şöyle Bay Doktor, öldürelim seni. İşte bu. Şimdi öldüreceğim seni ve acaba hangi eşyalar düşecek? Vallahi ben çok merak ettim. Gel bakalım şöyle. İşte bu. Hop işte bu. Oha, bunlar ne? Toplayalım bakalım şunları.
Oha! Bunun bir sürü sporcu aleti.
Şöyle.
Bak burada da var Gürol, burada da var.
Şunu da şöyle alalım. Nerede var? Şunu alalım bakalım şöyle.
Burada da var.
Şuna baksanıza arkadaşlar. Baktı Bay Doktor'un içinden böyle sporcu eşyaları çıktı. Arkadaşlar bu spor eşyaları sayesinde burada çok kaslı olabilirim.
Bir tane spor dükkanı açalım, fitness açalım, fitness.
Aynen öyle. Bu eşyalarla birlikte arkadaşlar fitness salonu açabiliriz. Şuna baksanıza. Burada koşu yapıp artık arkadaşlar zayıflayabilirim ve burada da ağırlık kaldırıp kas yapabilirim. Bundan sonra kaslı olacağım arkadaşlar. Çok güzel eşyalar çıktı. Ve sonra bu eşyalarla fitness salonu açacağım ve çok zengin olacağım. Ve son olarak da arkadaşlar burada bir tane kaktüs adam var. Şöyle kaktüs adamı öldürelim bakalım acaba içinden ne çıkacak. Gel bakalım buraya kaktüs adam. Gel bakalım şöyle. İşte bu. İşte bu. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Gel bakalım şöyle.
Hadi Gürol yapabilirsin.
İşte bu.
Ay!
Aa, içinden ne çıktı?
Oley!
Bir tane kaktüs çıktı arkadaşlar. Bir tane su ve bir tane de kum çıktı. Arkadaşlar bunlarla bir tane kaktüs yetiştirebilirim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle bir tane böyle kaktüs yetiştiriyorum. Bu neymiş bakalım? Aa, bu bir inşaat aracı. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Gel Gökçe, seni alıp gezdireyim mi bunda? <laughs> Hadi gel bakalım, seni şimdi alacağım aşkım.
Gezdir, gezdir.
Şuna baksanıza arkadaşlar.
Ya dursana ya.
Efsane bir araba. Bunda var ya arkadaşlar, büyük eşyaları taşıyabilirim. Yani fitness eşyalarını bununla artık taşıyabilirim. Tamamdır. Bütün her şeye sahibi oldum. Neyse bakalım canım alem, bugünkü maceramızın sonuna gelin. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün gittim bir tane böyle sihirli bir tarla satın aldım ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tohumları ekince işlerinden YouTuber çıktı ve artık çok zengin oldum arkadaşlar. Gördünüz mü? Takım bir elbisem var, iki tane arabam var, bir tane hamburgerci arabam var ve bir tane de fitness salonum oldu arkadaşlar. Yani anlayacağınız artık ben bir zengin birisiyim. Ve şu anda da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklayın. Hadi bakalım çalışkan size. Bakın şu an ekranda iki tane video var, tamam mı? Bu videoları tıklayın arkadaşlar. Solda video var ve sağda video var. Tıklayın onlara, eğer tıklarsanız inşallah bütün dualarınız dilekleriniz gerçek olacak. Amin. Tıkla tıkla. Hadi bakalım arkadaşlar, neyi bekliyorsunuz, tıklasanıza. Bakın solda video var ve sağda video var. Tıklayın onlara. Görüşkenize bakın ve bay bay.